Eskişehir'de son yıllarda artan sıcaklık ve yağışsız geçen yaz mevsiminin ardından kuraklık yüzünü göstermeye başladı. Geniş bir havzaya yayılan Porsuk Çayı'ndan beslenen Sarısu Sulama Kanalı'nın büyük bölümünde sular çekildi. Zemininin bazı noktalarında çatlaklar oluşan kanal kuraklığın boyutunu gözler önüne serdi. Civarında bulunan sazlıklardan dolayı fotoğraf tutkunlarının uğrak noktalarından olan bölge eski günlerini adeta mumla arıyor. Ayrıca bölgedeki tarım arazilerinin sulama ihtiyacını karşılayan kanaldaki suyun azalması çiftçilerin de tedirgin olmasına yol açtı.